Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün E T S ikide cezalı olan B M C Pro dokuz yüz otuz beş aracımızı çok uzun bir süre sonra garajından çıkarttım. Yaklaşık bir buçuk sene önce falan bu arabaya ceza vermiştik arkadaşlar. Bir rampayı çıkamamıştı. Belki hatırlarsınız. O günden sonra ilk kez garajından çıktı ve sizden çok sağlam bir beğeni istiyor. B M C Pro'nun geleceği sizlerin ellerinizde. Bu videoyu beğenirseniz B M C Pro ile videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar, sevgili dostlar. Şurada arkada yol yapım çalışması olduğu için bu köprüden direkt karşıya geçemedik. İleriden bir geçiş bulmaya çalışacağız. Allah yardımcımız olsun diyelim. B M C Pro'ya ağzına kadar tomruğu yükledik. Bakalım bu kez arkadaşlar bizim yüzümüzü kara çıkarmadan yola gidebilecek mi B M C profesyonel? Bu arada atlar var oğlum yolun ortasında. Bu atlar ne yapıyorlar yolun ortasında? Ama görüntü olarak benim çok hoşuma giden çok tatlı bir araba arkadaşlar. Yani hem böyle iç panel olarak hem dış görüntüsü olarak. Abi dur, biz buradan, Aa, tabii buradan geçeceğiz arkadaşlar. Orada yol kapalı olduğu için B M C Pro'yu suların, göllerin, çamurların içerisinden geçireceğiz. Cezası bittikten sonra oldukça ağır bir sınav olacak arkadaşlar bu. <laughs> B M C için umarım yolda kalmaz. Buraya çıktıktan sonra daha çok dik bir rampaya çıkacağız yani arkadaşlar. Bunun derdi bitmiyor, çilesi bitmiyor arkadaşlar. B M C sürüyorsanız bunlara alışık olmanız gerekiyor. Gel bakayım aslanım benim, bak ikinci viteste soktuk buraya. Bak görüyorsunuz, bak ikiyi bile çekmiyor abi. Araba birinci vites arabası ya. İnanılır gibi değil. Araba birinci vites arabası abi. Birinci viteste ömür mü bitti? Anam ona, ona ne oldu lan öyle? Bir anda kayboldu arkadaşlar adam. Araba birinci vites arabası, inanılır gibi değil. Bak ikiye atıyorum çekmiyor abi, bu ne? Arkadaşlar sizce yükü mü ağır? E, arabada mı sıkıntı var, şoförde mi sıkıntı var? Bir yorumlarda yazar mısınız? Sizce şu anda sıkıntı kimde arkadaşlar? Bu ne oğlum, böyle birinci viteste mi çıkacağız biz tüm rampaları? Baksana yıkıyor ortalığı bak. Birinci vites dip gaz, bir de dip devir de değil yani şu an arkadaşlar. Yani tamam, odun nakliyesi zaten birazcık ağır olur biliyorum ama bence bu kadar da olmaz yani abi. Kaç beygir oğlum bu B M C'ler gerçek hayatta? Bu arada aşağı tarafa aynen şöyle çakar ışıklar taktım, bak çalışıyormuş. Onlar da çalışmasaydı arkadaşlar harbiden çöpe atma zamanı geldiydi B M C'yi yani. Bir saniye şu havayı bir aydınlatayım, şöyle araba güzel gözüksün arkadaşlar. Baksanıza maşallah. Görüntü güzel. Arkada bir nazar boncuğumuz var ama tamam, bugün bu arabanın kriteri yolda kalmaması arkadaşlar. Yolda kalmadığı sürece istiyorsa birle gitsin. Ama gitsin. Ama gitsin yani. Ben razıyım arkadaşlar. Yeter ki yolda kalmasın. Bak yolda kalacak bak. Bak yolda kalacak bak. Yapma onu bak.
Bak onu yapma bak, rica ediyorum bak. Bir saniye, ağaçlara sürttük B M C'yi. Oğlum buradan düz mü gidiyor? Ha düz gidiyoruz lan. Sağ tarafa zaten şey yapamıyoruz. Bir geçin hocam geçin. Ha sen oraya dönmeyeceğim mi? Vallahi beni rampa yukarı kimse durduramaz. Aha attım ikiye arkadaşlar. Bakalım B M C en sonunda ikinci vitesi yiyecek mi çok merak ediyorum. Bak yine çekişten düşüyor. Yok abi bu araba akıllanmaz ya. Bu araba akıllanmaz arkadaşlar. İnanmayacaksınız, arabayı üçe attım az önce. Hadi aslanım benim, çekebilirsin aslanım. Ha gayret. Gidiyor gidiyor gidiyor, tamam, B M C akıllanmış arkadaşlar. Yükü birazcık ağır. Bak bir dahaki videolarda buna böyle şey falan, mermer falan da yükleyebiliriz arkadaşlar. Mermer yükleyebiliriz, çuval yükleyebiliriz. Eğer B M C ile videoların gelmeleri, gelmesini istiyorsanız, bu video serisinin devamını istiyorsanız yorumlarda yazın. Güçsüz B M C. Video serimizin adı Güçsüz B M C. Ha gayret aslanım benim, ha gayret. Bir şey kalmadı, geldik yukarı, ha gayret. Üçüncü vitesi hız sabitleyici olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Abi gerçekten ben bu oyunda hiçbir araçla bu kadar zorlandım hatırlamıyorum. Yani tüm yolu yirmi ile gidiyoruz. Ya bak şöyle zorlanırsın çok dik rampalarda, ben onu okeyim. Ama burası zorlanılacak bir yol değil bana göre yani arkadaşlar. Dümdüz yol yani. Düz yolun neresinde zorlanıyor bu kamyon? Ben onu anlamıyorum. O kornası da güzelmiş ha. Arkadaşlar uçurum kenarında gidiyoruz bu arada. En ufak bir hatamızda uçurumu boylayabiliriz. Baksana dayı da tam uçurumun kenarında çekim yapıyor. Şuna bir dokunduracaksın, arkadan gidecek oraya doğru. Oğlum ne oluyor? Araba durmuyor. Araba durmuyor. Motor freni tutmuyor arabayı. Bir saniye arkadaşlar, rampa aşağı inmeye başladık bir anda. Gözünü sevdiğimin arabası gitmiyordu. Şimdiden durmamaya başladı. Her şey bir dert ya. Dert olmayan bir yanı yok gözünü sevdiğimin kamyonunun. Aman hocam sakin. Oğlum yola bak la. Kamyon devrilecek. Bu nasıl yol oğlum böyle? Sakin. Sakin. Şu an motor freninden salmıyorum arabayı bilerek. Vitese koydum, gidiyor viteste kendi kendine. Gittim baş edemedim. Kaldım beceremedim. Bir saniye yavaş. Yavaş. Oğlum tepemizde taş var. Tepemizde taş var. Dur oraya sürtmeyelim kamyonu. Bas aslanım benim. Korkanın çocuğu olmaz. Allah'ına kurban be. Yapıştır B M C'm benim. Bir gördüğün görebileceğin en son hız bu zaten. Tamam tamam sakin, abartma. Abartma, sakin B M C'm. B M C'm sakin. B M C'm sakin, rica ediyorum. Arkadaşlar freni öyle bir kökledim ki bizim balatalar şu an büyük ihtimalle ateş atmaya başladı. Oğlum durmuyor. Vites küçült. Vites küçült, durmuyor arkadaşlar. Gidiyoruz oğlum.
Ya sen arabaya gitmiyor gitmiyor dersen arabada en sonunda sana onu ödetir hocam. Tamam, yavaş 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 yavaş. Aslanım oğlum bu nasıl bir yolmuş? Ben ömrü hayatımda bu kadar saçma bir yoldan gitmedim ya arkadaşlar. Bu ne oğlum böyle? Gerçekten çok saçma bir yol. Neyse biz düşük viteste gidelim arkadaşlar. En azından yavaşlamamız gerektiğinde motor freni, yani şeye bindiririz arabayı. Kompresör mü ne öyle bir şey. Ona bindiririz arabayı, öyle yavaşlatırız. B M C B M C olalı bu kadar hızlanmamıştır arkadaşlar. Virajlara baksana abi, tüm virajlara devrilme tehlikesiyle giriyoruz. Ön teker yere değmiyor. Ön teker yere değmiyor oğlum, bu nasıl bir viraj? Eyvah tufan eyvah. Ön teker yere değmiyor. Biz ne yaşadık oğlum az önce? Aman hocam yolun ortasına taş gelmiş. Memurum yolun ortasına taş var, yapacak bir şey yok. Boşuna bana bakma ters ters. Depoyu vurdum mu yuvarlarım aşağı. Nasıl yollardan gittik biz bugün? Arkamızda da trafik oluşmuş. Bak ön teker yine değmiyor. Bak freni kökledim, fren tutmuyor, görüyor musunuz? Ne kadar garip bir araba olduğunu siz anlayın yani arkadaşlar. O yüzden bu kamyonu çok hızlandırmamak lazım. Bununla gideceğimiz hız bu. İkiye sabitleyeceksin, kendi kendine inecek bu aşağı, anladınız mı? Fazlası zarar bu arabaya. Bu yolun ortasında bu taşların ne işi var şimdi Allah aşkına? Şimdi bunu görmesen vurdun buna. Görmesen vurdun, uçtun havaya. Karşı şeritten bir ağır vasıta geliyor diyelim. Kaçamadın sola doğru. Ah yavrum benim nasıl gidiyor gördünüz mü arkadaşlar? Bence B M C artık cezalı arabalar kategorisinden çıkmayı hak etti. B M C ile videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin. Bas Allah'ına kurban koçum benim. elli altmış gidiyor arkadaşlar. elli altmış gidiyor. Siz daha abartmayın yani abi. Daha elli altmış gidiyorsa ne gitsin bu araba yani. Oğlum yolun ortasında tabela var ya. Biz nerede sürüyoruz bugün ben anlamadım. Yolun ortasında bir taş var, bir tabela var.
B M C Pro'ya çok ağır yük vurduk arkadaşlar. Aha. Eyvah Tufan, eyvah. Eyvah Tufan. Eyvah diyorum hocam, eyvah diyorum. Eyvah diyorum, B M C onla tırmanmaya başladı yine, kahretmesin. Yine onla çıkmaya başladık rampayı. Aferin Tufan, aferin. Tamam, buradan bir yerden zaten içeri gireceğiz şimdi arkadaşlar. Çok bir yolumuz kalmadı. Aha buradan bak, aynen sola dönüşü arıyorum iki saattir. Sen ben sinyalimi vereyim. Hocam bana bir yol ver sana zahmet diyecektim ki. Adama bir şeyler oldu orada. Adam az daha üstümüze çıkıyordu. Koçum benim, bak gördünüz mü nasıl gidiyor cezayı duyunca. Dayıcım selamun aleyküm. Senin mi tomruk? Aa, oraya yığmışlar zaten. Tamam, şuraya yanaşacağız. Lan horoz çekil oradan, ezileceksin lan. Horoz var arkadaşlar aşağıda. Bir dakika dur, nasıl yanaşalım? Şuradan yanaşalım. Horozu ezeriz mezeriz. Bak vicdan azabından yaşayamam. Beni sürekli izleyen takipçilerim benim horozlara karşı olan hassasiyetimi bilirler arkadaşlar. Yani vicdan azabından ölürüm burada bak o horoza bir şey olursa. Heh. Oh tamam. Güzel güzel. Güzel yanaştık. Güzel yanaştık. Evet sevgili dostlarım, bugün burada bir Aykut Küçük videosunun daha maalesef sonuna geliyoruz. İzleyen, destekleyen, bizimle olan, bizimle kalan herkese çok teşekkür ederim. B M C Pro'yu ve beni sevenler bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmasın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın. Hadi eyvallah.